Merhaba efendim.
Nasılsın kardeşim, iyi misin?
İyiyim efendim. Çalışıyorum.
Allah kolaylık versin.
Sağ olun.
Sedat, bu e, çocuklar ilk başta anneye gidip geliyormuş. Ali küçükmüş, annenin yanında kalıyormuş. Velayet de onda. Niye aldın çocukları göstermiyorsun Sedat? Ne oldu?
Biraz önce söylemişler efendim. Ee, şimdi eve gelip giden birisi vardı.
Ha.
Varmış yani.
Ha.
Bize ben ev sahibinden duyduğum için hani apartmana gelip giden birisi var. Apartmanda insanlar rahatsız oluyor diye bir duyum geldi.
Hı.
Sonucunda da çocuklar da söyledi. Ben de çocuğumu aldım.
Bak gördün mü?
Yani çocuğumu aldım yani.
Haberi olmuş yani adamın. Ee, çocuk söylemese konu komşu söyler. Bekar bir kadınsın, daha doğrusu boşanmışsın, yanında çocuklu.
Efendim kimin ne olduğundan ziyade ben ben çocuğumun hayatını kontrol altına aldım.
Hmm.
E tabii bir de şu anda cezaevinde olan birisinden bahsediyoruz. Haklı aslında bence Sedat Bey.
Tabii. Yani adam kriminal bir tip belli
Tabii,
Tabii tabii tabii.
ki ve iki senedir de zaten cezaevinde şu anda.
tabii.
Sedat, ne zaman haberin oldu? Arada bir tane daha çocuk dünyaya getirmiş.
Öyle tarih olarak hatırlamam efendim de yaz yaz ayıydı muhtemelen. Yani ben zaten duyduğum an gidip aldım.
Neyi duyduğun zaman? Bu adamı mı yoksa çocuğu mu?
Şimdi beni ev sahibi aradığında dedi böyle böyle gelip gelip giden var dedi.
Hı.
Gelip giden var dedi. Ardından da zaten çocuklarımın ikisi de söyledi. Ben de o anda gittim, toparladım, aldım, geldim çocuğumu. Yani benim için çocuğun hayatı önemli.
Peki çocuklar da e, görmüş mü yani bu adam eve geldiğinde çocuklar da var mıymış?
Daha sonrasında söylediler efendim.
Söylediler. O kız çocuğu özellikle değil mi? Söyledi.
Evet, söylediler zaten, söylenmemesi için de biraz korkutmuşlar galiba.
Pe- Tembihlenmiş ha, anladım.
Korkutmuşlar yani, tembihlenme değil de korkutma.
Saliha, duydun mu?
Duydum.
Çocukları tehdit etmişsin babanıza söylemeyin diye.
Ben asla öyle bir şey söylemem. Benim kızın biraz ağzı boş.
Çocuklar yalan
Mert mi
Evet.
söylemezler Saliha.
söyledi peki? Mert mi söyledi?
O, o adam hapisteydi o zaman.
Hayır canım, hapise girmeden önce.
Çocuk nasıl oldu o zaman, hapisteydi o
Tabii.
O
zaman diyorsun.
Serap Hanım zaten avukatlar bu işleri halletti.
hapise girme... İyi hallettim.
Biz zaten ilerledi bu. Avukatlar da, kendi avukatlar da zaten kendilerine de ulaşamadılar. Davalar bitti. Şu anda çocuğun velayeti de bende. Konu da kapandı.
Ha, sana mı geçti velayet?
Hı, sana geçer.
Evet.
Bu Mert'ten bir tane çocuğu olmuş. Yani
Efendim bizi ilgilendirmiyor o konular. Bizim hayatımızın dışındaki insanlar bizi ilgilendirmiyor.
senin çocuk senin çocuklarının da
Ben sadece üç çocuğum, yani oradan olan üç çocuğum, benim şu anda dört çocuğum var. Benim dört çocuğumla ilgili benim hayatım.
ha senin
Diğerleri insanlar benim dışımda gelişen şeyler.
yeni evliliğinden de bir çocuğun var, öyle mi?
Evet, evet.
Ee, bu çocuk da tabii aslında o çocukların kardeşi bir taraftan baktığında.
Tabii.
Kardeş zaten efendim. Bunun kardeş olma zaten.
Hayır hayır, yuvaya verdiği çocuk.
Yani bizim bir sıkıntımız yok.
Sadece bu çıkmış oralarda bir şeyler söylüyor.
Sedat ama şimdi anne...
Bizim çocukları göstermemiz gibi bir şey de yok.
Ha ona geleceğim.
Yani ben ta ki o güne kadar zaten biz her cuma akşam kendi elimizle bırakıyorduk.
Hı.
Çocukların harçlıkları dahil, yiyecekleri dahil her şeyini bırakıyorduk. Sardıkları bezlerine kadar. Pazar günü akşam da alıp geliyorduk. Çünkü pazartesi günü sabah okul var. Her pazartesi sabah okula gidiyorlar.
Şimdi çok güzel.
Cuma akşamına kadar orada kalıyorlar. Bizde kalıyorlar. Cuma akşamları biz bırakıyoruz. Pazartesi akşam, pazar günü akşam biz alıyoruz.
Tamam Sedat şimdi Sedat şimdi kardeşim bir şey söyleyeceğim.
Olayın özeti budur. Biz zaten davamızı açtık. Ben ayrılır ayrılmaz davamı da açtım.
Bir şey söyleyeceğim. Bak şimdi beni bir dinle. Sen nasıl ki evlendin, bir hayat kurdun. Hatta eski göz ağrınla evlenmişsin iddiaya göre. Önemli değil, o senin hayatın.
Öyle bir şeyler yok efendim.
Ne önemli değil kimle evlendiğin. Sen bir hayat kurmuşsun. Çocukların da yanında. Şimdi bu kadın da e, öyle ya da böyle resmi evliliği var.
Evet.
Düzgün bir hayatı var artık. Sen nasıl ki yeni bir hayat kurabiliyorsan onun da kurma hakkı var.
Evet. Evet.
O da kurdu. Ama bu durumda çocuklarını görme hakkı da var.
Evet.
Yasal olarak da var yani.
Efendim ben zaten çocuklarımla konuşuyorum. Düzenli olarak da soruyorum. Görmek istediğiniz zaman ben gösteririm size. Sizin tercihinize kalmış. Benim tercihime değil. Çocuğun annesi. Görmek isterse görebilir bunu. Eşim de zaten devamlı söyler.
Hı.
Yani olay bundan ibaret. Ama çocuklar görmek istemiyor. Görmek istemediği bir yere de ben çocuğu zorla götüremem.
Tabii ki götüremezsin ama o çocukların üç yıl içinde anneden bu kadar soğumasının sebebi de demek ki anne hakkında ileri geri konuşmalar yapıldı. Çocukların beyni yıkandı. Halbuki düzgün anneniz çok iyi bir kadın şöyle böyle dense o çocuklar soğumayı nereden bilecek? on yaşında, beş yaşındaki çocuk nereden bilecek?
Efendim zaten çocuklar zaten görüyor ya, gidiyor ya oraya. İki tane yaşam hakkında bilgileri var çocukların. Buradaki yaşamları var, oradaki yaşamları var. Biz zaten kısıtlamıyoruz. Biz zaten kısıtlamadık. Biraz önce de dediğim gibi biz zaten kendimiz bırakır, kendimiz alıyorduk.
Ben yeni dönemden bahsediyorum.
Kendileri herhangi bir, bir şekilde ben gelip alırım, ben giderim, yaparım gibi bir eylemleri yok ve söylemleri de yok.
Şimdi Sedat, Sedat Bey on beş Se- Sedat Bey haklısınız, biz zaten haklı buluyoruz sizi ama on beş on üç yaşındaki çocuklar tamam.
Bunların hepsini tek başına yapan benim. Ama neydi belirsiz bir tane adamla yaşamaya kalkarsa ben çocuğumu alırım.
Yani kendi tercihlerini belirtecek yaşa gelmişler.
Efendim ben tekrar,
Ama yedi yaşındaki çocuğun bir tercih söz konusu değil. Yani yedi yaşındaki çocuğun bir anneyi görmeye, onu tanımaya ihtiyacı olduğunu düşünüyorum ben. Bir şekilde o nasıl ayarlanır bilemiyorum ama.
ben de zaten düzenli olarak soruyorum. Görmek istiyor musunuz?
Yok yok, yedi yaşındakine sormayın yani o ona bir anlam ifade etmez sormanız.
Gösteririm ben. Neyi göstermeyeceğim?
on beş on üç tamam, onlarda sıkıntı yok ama yedi yaşındaki çocuğa o abilerine bakacak, istemiyorum diyecek.
Tabii efendim. Şimdi buradaki biz bu çocukları bir hayata adapte etmek de hani o kadar kolay olmuyor.
Yani ama ihtiyacı vardır o yaşta çocuğun.
Yani yedi yaş önemli bir yaş. Hani görse iyi olur.
Evet işte yani bu çocuk zaten üç yaşından bu yana benim yanımda.
Bence <clears throat> bakın şöyle mahkem ma, ma, mahkemenin bir görüş günü tayin şey şey beyefendi mahkeme bir görüş günü tayin etti ya şahsi ilişkiye ilişkin olarak.
Hani konuşması dahil her şeyi bizim yanımızda öğrendi.
Yani orada hanımefendi gelsin, illa illa avukatım ben.
Efendim, efendim siz avukatsınız, siz daha iyi bilirsiniz.
Avukat bakın şöyle şöyle şunu söyleyeyim.
Bunlar mahkemelere bile gelmedi.
İlla sizin gelip almanıza gerek yok.
Bir gelmeyen adama ben ne yap?
Onun da eve gelmesine gerek yok. Ortak bir noktada da hafta sonu olsa çocuklarıyla görüşsün lütfen.
E, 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 böyle <laughs> işte efendim çocuklar zaten görmek istemiyor.
Çocukların görmek istememesi
Beynini yıkadın
Kalkın
diye bir şey yok.
şerefsiz.
gideceksiniz diyemem ki ben çocuk.
Mecbursunuz, bunu yapmak zorundasınız.
Beynini yıkadın.
Çocuklar istemiyorum diye bir şey yok.
Seni de Allah bir günde yıkasın.
Anne ile çocuk arasındaki şahsi münasebet gününde çocukları götüreceksiniz. Pedagog eşliğinde gerekirse görüşecekler.
Zamanla da ısınacaklar.
Bu kadar.
Eğer bir sıkıntıları varsa.
Efendim ben zaten söyledim size. Başında da söyledim, sonunda da bu. Bu çocuklar zaten hani o sen öyle bir kavrama sokuyorsun ki çocukları, yani orada öyle bir yere sokuyorsun ki çocukları, ben çocuklardan endişe ediyorum.
Yok yok, kalsınlar demiyoruz zaten.
Ha bir de o ne...
Kalsın
Görsün diyoruz.
Ama Sedat kardeşim o bir de neydi belirsiz dediğin adamla artık hiçbir alakamız yok.
olayı değil efendim bak. Şimdi
O adam hayatımızdan gitti.
ben de
Doğru düzgün aklı başında bir adamla evliliği var. Tıpkı senin evliliğin gibi.
Evet.
Artık orada endişe edeceğin bir ortam yok yani.
görmek isteyen görsün ya, ben bir şey yapamam o konuda.
Getirmesini bilirsen görürüz.
O getirmek zorunda değil ama Saliha Hanım.
Şimdi senin gitmen lazım.
Nasıl olabilir?
Evet.
Bana bir bak.
Efendim ben biraz işlerim var.
Saliha Hanım sen de armut piş ağzıma düş. Böyle bir şey var mı?
Hayır.
Getirmesini bilen sen gidip göreceksin.
Ben bana ne dedi avukatım?
Buraya nasıl geldiysen çocuklarımı göremiyorum diye görüş gününde de gideceksin, o kapıyı çalacaksın, bu kadar ya.
Bana ne dedi avukatım? Evime gelmeyeceksin dedi. Evime gelmeyeceksin dedi.
Evime gelmeyeceksin dediyse polis nezaretinde gideceksin.
Evet.
Herhangi bir olay yaşanmaması için polis nezaretinde gideceksin.
Ben polise de gitsem.
Çocuklarını göreceksin. Çocuklar görmek istemiyor mu? yedi yaşındaki çocuğun dediğiniz gibi e, benim annemi görmek istemiyorum demesi için iki bin on dokuzdan beri zaten yanında değil. Bu çocukların tamamen beynini yıkanmış olması lazım.
Evet haklısınız.
Yani anne bayağı bir kötülenmiş yani muazzam bir şekilde.
Kötülemişler. Fotoğrafımı bile yırtmışlar.
Eh,
Senin annen yok demiş. Bu konuşan kişi.
şimdi duyduğuma göre zaten beraber yani evlendiği kadın çok iyi bakıyormuş çocuklarına. İşte çocuklar ona anne diyorlarmış. Bu da saçma. Annesi hayatta.
Buna anne de... Abla buna anne diyeceksin demiş bu konuşan. Benden götürdük. Bu, bu sizin anneniz. Bu sizin anneniz diyeceğimiş. Ali'ye, Abdullah Berru'ya. Ben demiş Berru anne demem buna. Abla derim.
Yani Saliha yapılan işte hatalar e, önüne gelen adamı eve alırsan ve bu adam hakikaten dediği gibi ne idüğü belirsiz bir adamsa insanlar da çocuklarını korumak için bir şey yapmak zorunda hissediyor kendini.
Ama, ama o bakın o Mert dediğimiz adam çıkmış hayatında. Şimdi Saliha'yı da böyle haysiyetsiz hayat süren bir kadın pozisyonuna koymayalım. Bir hata yapmış.
Tabii, tabii.
Evet bir hata yapmış ama evlilik niyetiyle, evet büyük bir hata. Evlenmeden çocuk sahibi olunmayacağını bilen birisi olarak. Ama böyle bir Kötü kadın da değil yani.
Değil.
Değil canım, evlenmiş düzgün bir adamla.
Gitmiş. Hüseyin Bey de gayet düzgün bir adam.
Evet.
O da dört çocuk, üç mü, dört mü çocuk, üç çocuğunu büyütmüş, evlendirmiş, bir tanesi yanında, gayet düzgün bir aile
Üç çocuğu üç var. Bir kızı iki oğlu var.
Tabii.
babası.
Dört dörtlük. Bu konuşandan dört dörtlük.
Ha, tipinden de belli, her halinden belli. Bu durumda çocukları sakınacak bir ortam yok
Dört dörtlük.
Evet,
orada.
Yok hayır.
kesinlikle.
O eskiyi kapatacaksın, o eski defteri.
Ben diyor ekmek olsun diyor. Benim sofram diyor onlara da yeter Salih diyor. Keşke gelsinler diyor.
Yani bir bir araya gelsinler bakalım anne ve çocuklar nasıl davranıyorlar. Sen söylüyorsun bunu, çocuklar anneyi görmek istemiyor. Bir de çocuklardan duymak lazım.
O kendisi diyor. O kendisi diyor.
Şimdi efendim bir araya gideceğim. Aranın ardından Saliha bu stüdyoda birisiyle daha yüzleşecek efendim. Aranın ardından.